Yalçın Doğan, depremin maliyeti, seksen milyar dolar nasıl bulunacak? on bir ildeki milli gelir kaybı, ihracat kaybı, yıkılan binaların yerine yenilerinin yapılması dahil, depremin toplam maliyeti seksen milyar dolar olarak hesaplanıyor. Bütün statlarda saygı duruşu, Almanya'dan Fransa'ya, İngiltere'den İtalya'ya kadar, hafta sonunda bütün futbol maçlarında seyirciler saygı duruşunda bulunuyor. Bizde T V'lerin üst köşelerinde yer alan "ulusal yas" simgesi, siyah fiyonk, onların statlarında koca panolarda yer alıyor. Ayrıca, futbolcular kollarına siyah bant takıyor. Sanatçı Karsu Hollanda'da konser veriyor, Neşet Ertaş'tan çaldığı "Neredesin Sen" türküsü büyük beğeni topluyor, o konserden seksen dokuz milyon euro bağış elde ediliyor. seksen sekiz ülke arama, kurtarma ekipleri, doktor, sahra hastanelerine ek olarak gıda, çadır, giyim eşyası ve benzeri her türlü yardımı iletiyor. Almanya'da Frankfurter Allgemeine gazetesinde yayınlanan bir haberde, AFAD'ın yurt dışından gönderilen çadırlara kendi logosunu bastığı öne sürülüyor. Dünya Bankası bir milyar yedi yüz milyon dolar gönderiyor. Kızılay A K P tarafından dışlanıyor. Nasıl oluyorsa, bazı T V'lerde günlerdir, "Sensiz olmaz" başlığı ile övgü dolu Kızılay reklamı dönüyor. Bağış kampanyasında toplanan yüz on beş milyar lira, bugünkü kur üzerinden yaklaşık altı milyar yüz milyon dolar ediyor. Birbirinden kopuk ve fakat ortak paydası deprem olan bu haberlerin merkezinde ne yatıyor? Kopuk ve ideolojik örneğin günlerdir T V'lerde yayınlanan Kızılay reklamları. Kimin ne yaptığı belli değil. Buna karşılık, kimin ne yaptığının belli olduğu durum. Doğruysa, çok çirkin ve artık başka ülkelerde de, alay konusu. Yurt dışından gönderilen çadırlara AFAD logosu yapıştırmak. Kendini aklama çabası. Diğer ülkelerin futbol federasyonlarını kimse, saygı duruşunda bulunun, kolunuza siyah bant takın, diye uyarmıyor, onlar bunu kendiliklerinden uyguluyor, insani dayanışma adına. Çünkü, eloğlu hiçbir biçimde bilmiyor, anlamıyor, onların dilinde, felsefesinde, politikasında, kendi vatandaşlarını bölme, kutuplaştırma, hatta deprem felaketinde bile, bu huyunu hala üsteleme, diye bir kavram yok. Burada gün geçmiyor ki, yeni bir kutuplaştırma örneği ile karşılaşmayalım, akla ilk gelenlerden biri, üniversiteleri kapatmak, uzaktan eğitime geçmek ama, Kur'an kurslarına izin vermek. İhmal dizisinin önde gittiği, yüzyılın en büyük felaketinde bile ideolojik saplantılar. İki uluslararası banka bu boş uğraşlar yerine, daha yapıcı işlere ihtiyaç var. Örneğin, depremde kaybolan gelir ve servet, bunun maliyeti, o maliyetin nasıl karşılanacağının hesabı, yolu yordamı.
Hazinede, Maliye Bakanlığı'nda, Merkez Bankası'nda ya da Cumhurbaşkanlığına bağlı o pek çok sayıdaki ofislerde böyle bir çalışma var mı? Anılan kurumların sayfalarına girince, böyle bir çalışma görmek mümkün değil. Varsa bile, belki gizli tutuluyor. Gizlemenin nedeni belli, çünkü seçim yaklaşırken, o maliyetin nasıl karşılanacağı sorusu askıda. Buna karşılık, iki uluslararası banka J P Morgan ile bu gruptan ayrılan Morgan Stanley depremin maliyetine dönük çok ayrıntılı iki çalışma yapıyor. J P Morgan'ın on altı Şubat iki bin yirmi üç, Morgan Stanley'in on yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihli çalışmaları konuya yeteri kadar açıklık getiriyor. İki çalışma benzer sonuçlara varıyor. on bir il ayrı ayrı anılan iki banka dünyanın en büyük bankaları arasında önde geliyor. İki bankanın çalışmasında on bir ili tek tek sektörler itibariyle tarım, sanayi, ticaret, ihracat, ithalat, istihdam açısından inceleniyor. İkisinde de ayrıntılı tablolar var. on bir ildeki milli gelir kaybı, ihracat kaybı, yıkılan binaların yerine yenilerinin yapılması dahil, depremin toplam maliyeti seksen milyar dolar olarak hesaplanıyor. seksen milyar dolara servet kaybı dahil. Çok ağır bir fatura. Kısa dönemde karşılanması mümkün olmayan bir maliyet. Bina maliyeti seksen milyar doların içinde ayrı bir hesap var, dört yüz bin bina yıkılıyor. O binaların yeniden yapılmasının maliyeti yirmi beş milyar dolar olarak hesaplanıyor. Yeni yapılacak binalarda kullanılacak malzemede artık çalma, çırpma olmaz, ayrıca inşaat denetimi eksiksiz yerine getirilir herhalde. Malzemenin ötesinde, yer seçimi, yeni binalar nerelere yapılacak sorusu. Ondan da ders alınmıştır, diye umut edelim. on sekiz milyar açık sadece binaların yeniden yapılması yirmi beş milyar dolar ise, şu ana kadar bağışlardan ve yardımlardan gelen para toplam yedi milyar doları biraz aşıyor. O halde, binaların yapılması için bulunması gereken para yaklaşık on sekiz milyar dolar. Bu para nerede? Bütçenin farklı kalemlerinden aktarılabilir. Her türlü israfa son vererek, başka harcamalardan kısarak, buraya aktarılabilir. Vergi ve zam ama, kalan seksen eksi yirmi beş eşittir elli beş milyar dolar nerede? Bunun için yeni bir bütçe yapmak gerekiyor. Ne demek bu? Yeni vergiler, yeni zamlar demek. Önümüz seçim. A K P seçime giderken, yeni zamlar ve yeni vergiler getirebilir mi? Epey zor. Belli ki, bu maliyetin karşılanması uzun döneme yayılacak bir politikaya ihtiyaç gösteriyor. Mutlaka vurgulanması gereken şu, dolaylı vergiler yerine, doğrudan vergiler, örneğin servet vergisi konulmalı, vergi politikası yeniden ele alınmalı. Canlı yayında, ilkokul çocukları gibi, birilerini iterek, ön planda görünmeye çaba harcayan Nureddin Nebati bu tür çalışmalar için de, çaba harcıyor mu acaba? Hiç sesi çıkmıyor da.